Arkadaşlar bugün Avatar serisinin ikinci bölümündeyiz. Bugün size toprak bükücülüğü öğreteceğiz. Yanımda İbrahim, Suat ve Emin var. Bugün fazla kişiyiz. Bayağı bir kalabalığız. Biriniz gündüz yaparsa sevineceğim ben. <laughs> Hemen yeteneklere, toprak bükücülüğe giriyoruz. İlk adımımızı atalım. B, C, O, S, E art. Yanlış yazdım gördüğünüz gibi. Bir yağmuru da kapatsın. Bu ne biçim bir şeydir?
Kapattım, kapattım.
Nasıl bir video başlangıcı? Neyse, hemen devam ediyorum. Hemen yeteneklerimize bakmaya geçiyorum. E art. E art. Hemen gördüğünüz gibi yetenekler geldi. Yani unutanlar olursa böyle bakabilir yani. Tabela falan olmayan bir yerde. Eğitim alanında olmadığınız zamanlarda, unuttuğunuz zamanlarda falan. Hemen geçiyorum. İlk yeteneğimizi alalım. Cata. Bu Pult 1. Neymiş? BD değilmiş. Pardon. BB Catapult yazıyoruz. Hemen diğer yetenek alıyorum. Hızlı hızlı geçeceğim. Collapse 2 slot 2 aldık. Eart Armor slot 3. Bu slotları yazsaydınız daha iyi olurdu. Neyse, sonra yazarız. Blast. Hızlı hızlı geçeceğim. Mop atacağımız için sıkıntı olmaz. 4'e ekleyelim diyecektim. Bunu da yanlış yazdık. Hep yanlış yazıyorum. Bir sıkıntı var bugün. Grab 5 Eart Tünel 6'ya ekledim. Hemen Raise Eart yazıyorum. <clears throat> 7'ye ekledim bunu da. Buralar sıkıcı gelmiş olabilir ama videoyu hızlandırıp ya da durdurup bir şeyler yaparak şey yapabilirsiniz. Hemen diğerine geçiyorum. Tre More Sense 9. Evet, bütün yeteneklerimizi aldık gördüğünüz gibi. Şimdi yetenekleri kullanmaya hemen eğitim alanımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldik. Şimdi mesela yetenekleri unuttunuz. Hangi slotta hangisi var? Direkt slash BD boşluk bırakarak tabii ki BD yazarsanız böyle hangi slotta hangi yeteneğiniz var görürsünüz. Birinci yeteneğimiz Catapult. Birinci yeteneğimizi göstereceğim de herhalde alan yok.
Pardon. Aynen, alan yok. Hemen şurada göster. Birinci yeteneğimiz, onu göstermeden önce ikinci yeteneğimizi göstereceğim. Niye bunlar kalkmıyor ya? Bir dakika beyler, bakıyorum. Catapult toprak kaldırmıyordu herhalde benim bildiğim kadarıyla. Lan niye bu kalkmıyor? Niye kalkmıyor? Shift'im bozuldu. Niye çalışmıyor? Bir deneme açtı. Raise E artı deneyeceğim. Slot 7. Herhalde bir sıkıntı var mı diye kontrol edeceğim. Hayır, sıkıntı yokmuş. Gördüğünüz gibi kaldırdık ama birden başlamamız gerekiyor. İkinci yeteneğimizi göstermiş olayım bu arada. Tabii birinci yetenek niye çalışmıyor? Abi bu alan bizi engellemiyor. Niye böyle yaptık ki biz ya? Shift'e basıyorum, bir şey olduğu yok. Halbuki toprağı çok iyi bilirdim de nedense. Lan konuşsanıza biraz. Neyse beyler, biri atlayacağım. Onu sonra göstereceğim. İkinci yeteneğimizi de geçiyorum. Üçüncü yeteneğimiz. Shift'e basıyoruz. Toprağa tıkladığımızda gördüğünüz gibi F5'e basarak göstermeyeceğim. E'ye basarak. Zırh geldi böyle. İşte 10 saniyelik bir zırh geliyor böyle. Gördüğünüz gibi. Gidiyor sonra. Bunu da B tıkladığınızda hemen gelmez. Bekleme süresi var. Diğer yeteneğimize geçiyoruz. Earth Blast gördüğünüz gibi. Toprağa bakarak shift'e tıklıyorum. Mesela karşımda duruyor Emin. Mesela adam var karşınıza, taş atabilirsiniz böyle. Bir yaklaşma. Gördüğünüz gibi tıkladığım zaman böyle atıyoruz işte. Şimdi diğer yeteneğimize geçiyoruz. Earth Blast'ı yaptık. Earth Grab. Aynen 5. slot 5'e geldik. Şimdi slot 5'te kalkan yapıyor. Burayı biraz ettik içine. Mesela siz buradasınız. Burada duruyorsunuz. Adamlar geliyor bir sürü. Böyle direkt kalkan yaparsınız. Bu kalkan biraz aralıklı oluyormuş. Gördüğünüz sürekli tıklarsınız. Mesela bunu kaldırdınız. Adamlar falan gittiğini sanıyorsunuz. Çıkmak istiyorsunuz. Çıkamıyorsunuz. Bunu da Collapse, yani slot 2 ile gördüğünüz gibi indirdik. Mesela başka birinin büyüklüğü şeyi de indirebilirsiniz. Mesela burası. Gördüğünüz gibi. Mesela bura bükülmeyen yerleri de indiremezsiniz. Onu söyleyeyim yani. Hemen diğerine geçelim. Earth Tunnel demiş. 6. yeteneğimiz. Gördüğünüz gibi baktığınız yere doğru kazıyor, aşağı doğru. Sadece taş ve toprakta işe yarar. Yani başka şeyleri kıramazsınız böyle. Diğer yeteneğimize geçelim. Raise Earth göstermiştik. Bir daha göstereceğim.
Geldiniz, bu da aynı şekilde kalkan yapıyor böyle durduğunuz yerde. Shift'e basarsınız. Ha, pardon, ön tarafınıza baktığınız yöne doğru yapıyormuş. Baktığınız yöne yine mesela adam geldi. Slotları kendinize göre istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Hangi yön daha basite geliyorsa. Mesela buraları kaldırmışız, indirelim hemen. Şimdi diğerine geçelim. 8 Soçkva ve 8'de de herhalde bekleme süresi vardı hatırlıyorsam. Aynen, bekleme süresi. Shift'e basarak bekliyoruz. Mesela adamlar geliyor. Bekliyoruz, bekliyoruz. Şak, bırakıyoruz gördüğünüz gibi. Böyle etrafa kalkan gibi gidiyor. Morsense 9. yeteneğimiz. Reklam gelecek koydular hatta, neyse. Niye göstermiyor? Herhalde aşağıda olmamız gerek. Abi bu yetenekler niye olmuyor ya? Üf, bende mi bir şeylik var? Alttan bir şeyler yazmayın. Niye olmuyor bilen var mı abi? Konuşur musunuz yani? Biriniz konuşun, bana yardımcı olun. 3 tane adam var.
Ben hepsini denedim de olmuyor.
Yani ben şu 1 ile 9 niye çalışmadı, ben onu şaşırdım.
Kanka bir gusül al gel.
Biri de denedim, biri de olmuyor.
Olur.
Elimize bir şey mi alıyorduk?
Dedim ya gusül alırsan olur.
Gel şu suda. Aynen aynen, gel şu suda gusül al. Burada bak. Su var.
Yok ya, bir de kaldırması gerekiyor. Niye kaldırmadı, ben ona şaştım şu an. Of. Abi başımın ağrısı herhalde video çekmemize engel oluyor. Unuttum herhalde.
Gusül gusül.
Sen ne yapıyorsun lan öyle? <laughs> Lan ben kalktı zannettim lan, üst üste koydun ya. Bir shift'e basıp solle falan. Ha şimdi hatırladım Tremense'yi. Tamam tamam. Shift'e basıyoruz arkadaşlar. Yukarı bakıp tıklıyoruz herhalde, yok. Direkt shift'e basarak. Toprakta mı olmamız gerekiyordu ya? Aynen, toprakta olmamız gerekiyor. Dur dur dur.
Oldu oldu.
Ne? Aynen değil mi? Nasıl yapıyorduk onu?
Shift'e bas.
Aynen.
Yukarı bak. Sol tık.
Ha, yukarı bakarak tıklıyorum, olmuyor.
Grass'ta ol bir de.
Ha? Sen gidiyorsun, ben niye gidemiyorum?
Shift'e basılı mı tutuyoruz? Ha?
Evet, çifte basılı tutuyorsun.
Tıklıyorum, ben niye gidemiyorum?
Bilmiyorum.
Uçuşa geçemiyoruz arkadaşlar. Bir sıkıntı var. Bakıyoruz şimdi hemen. Neyse, sıkıntı olmaz.
Shift'e basmadan da oluyor.
Shift'e basmadan da oluyor. Ben niye uçamıyorum? Hangisiydi? Çatapolt mu uçuyordu? Ha, Çatapolt uçuyormuş.
Evet.
Ben de Tremonse'yi deniyorum. Niye olmuyor diyorum. Evet arkadaşlar. Bu Catapult uçma yeteneğine bakıyoruz, tıklıyoruz. Gitsene lan. Hop. Gördüğünüz gibi gidiyoruz. Fazla bir işlevi yok. Sadece yukarı aşağı. Başka bir şey yok. Wow.
Ben ileri de gittim.
Yana bakınca biraz gidiyor yani. Denk geliyor. Woo, uçuyoruz beyler gördüğünüz gibi. Video biraz karıştı ama sıkıntı olmaz. Umarım inşallah anlamışsınızdır. Son yeteneği de biraz deneyeceğiz. Olmazsa videoyu bitireceğiz. Şu Tremensöse'yi buldunuz mu siz?
Termosens mi?
Aynen. Ben de deneyeceğim şimdi.
Deniyorum.
Biriniz gündüz yapsa. Hadi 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 hadi, bir işe yara ya, bir işe yara ya. Pay. Niye işe yaramıyor bu? Aslında biliyorduk da bir denemek lazım. Bir şansımızı deniyoruz. Belki yaparız, gösteririz diye. Videodan önce antrenman falan yapmadık. Bildiğimiz kadarıyla gösteriyoruz biz de. Keşke. Aa, bir şey buldum ama. Ben bir şey buldum arkadaşlar. Ha. Herhalde bu anladığım kadarıyla. Arkadaşlar duman çıkıyor. Bir gelsenize bir. Şey bak, toprağa bakıyorsun ya, shift'e basarak Tremensöse tıklasana bir. Duman çıkıyor, gördün değil mi?
Bende olmuyor.
Bir dakika. Çözeceğiz ama nasıl çözeceğiz? Biz de bilmiyoruz. Duman çıkıyor, başka bir şey yok. Çözemedik arkadaşlar. Çözen olursa bize bildirir. Videoyu tekrar çekeriz. Sıkıntı olmaz. Bitirelim isterseniz gelin.
Ya da bitirelim burada ya. Toplanmamıza gerek yok. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bugünlük bu kadar. Toprak bükücülük bu kadardı ama yani diğer yetenekleri gösterdik ama şöyle bir sıkıntı oldu. Evet, Tremence'yi gösteremedik. Onu da öğrenince göstereceğiz yani baştan. Görüşmek üzere.